Ece'ye geldim ben.
Ee, şey aslında...
Hatice abla. Hayırdır artık abim arkadaşlarım gelmesine de mi bir şey söylüyor?
O konuda bir şey söylemedi ama...
Aması maması yok. Abim bir ortalıkta yokken Sibel ilgilendi benimle. Bu eve girmek herkesten çok onun hakkı. Gel Sibel gidelim. Geç. Üf, İyi ki geldin Sibel ya. Delirecektim yoksa burada. Fırat Bey beni eve kilitledi, inanabiliyor musun?
Niye, ne oldu ki?
Bunca zamandır yalan söylemiş bana. Anneme olanları öğrendikten sonra evden kaçmayayım diye zorbalık yapıyor işte.
Ne? Ne? Ne oldu ki? Tamam, sakin. Tamam. Tek tek anlat bana, tamam mı? Annene ne olmuş? Fırat neden sana yalan söylemiş falan. Ha?
Annem trafik kazasında ölmemiş Sibel.
Hı.
Onu abimin düşmanları öldürmüş. Arabasının frenlerini bozmuşlar.
Aman yarabbim.
Çayla kurabiye getirdim size.
Buyur Hatice abla, ver.
Ay estağfurullah, estağfurullah Refik Efendi.
Kızımın hayatını kurtaracaksın. Allah sizden razı olsun. Ne muradınız varsa versin.
Ben bir şey yapmadım ki, Allah'ın takdiri. Kızının kurtulacağı varmış. Yaradan da beni vesile kıldı. Kızın uzun yıllar yaşar inşallah.
O yaradana kurban olayım ki. Ki sizin gibi iyi bir insanı çıkardı karşıma. Demek ki bu dünyada hala sizin gibi yüce gönüllü insanlar varmış. Bundan sonra köleniz sayın efendim.
Refik Efendi, bir kere olsun yüzünün güldüğünü göreceğim diye sevinmiştim. Ama sen yine ağlıyorsun. Hadi sil şu gözyaşlarını da bize çay söyle, hadi. Buraya gülmeye geldik, ağlamaya değil.
Refik Efendi. İşin doğrusu gelmeyeceksin diye endişeleniyordum.
Fırat Bey.
Oturalım.
Olur.
Kim yapar böyle bir şey ya? Fırat'ın düşmanı ya da düşmanları neden annenizi öldürmek istesin ki?
Bilmiyorum ki. Aklıma tek bir isim geliyor. O da Cemil.
Cemil mi? Aa. Tamam, Cemil normal biri sayılmaz ama masum ve yaşlı bir kadını öldürecek kadar da cani değildir. Yapma lütfen.
Öyle mi dersin? Vallahi onun eski nişanlısı sensin. Sen daha iyi bilirsin.
Bak Ece, inan ben de senin kadar mantıklı cevaplar arıyorum ama ben de çok şaşkınım.
Sibel bak. Annemi kim, neden öldürdü? Bunu öğrenmeyi çok istiyorum. Ya belki Cemil bir şeyler biliyordur. Sen onunla konuşarak bir şeyler öğrenebilirsin. Olmaz mı?
Tamam bak, tamam. Senden sadece istediğim sessiz ve sakin ol, tamam mı? Ben her zaman senin yanındayım lütfen.
Refik Efendi, benden pek haz etmediğini biliyorum. Ama senden özür dilemek istiyorum. Ben, ben bana yakışanı yapmadım. Senin onuruna, şerefine laf ettim. Paraya satılmış bir adammışsın gibi aşağıladım seni. Annemin acısı yüreğimi öyle kanatmıştı ki. Affet beni.
Estağfurullah Fırat. Asıl siz beni affedin.
Refik Efendi, yapma.
Siz bana güvendiniz. Annenize emanet ettiniz. Ben o emaneti koruyamadım.
Böyle düşünme ne olur. Bak bugün burada ikimiz de geçmişi unutup taze bir başlangıç yapalım bence. Düşmanlarım arabanın frenlerini bozduğu için trafik kazası geçirdin. O kazada sen de ölebilirdin. Bu yüzden bunu tazminat olarak kabul etmeni istiyorum. Lütfen.
Eğer dediklerimi yapmazsan bu görüntüleri başta Fırat ve kızın olmak üzere herkes izleyecek.
Fırat Bey, müşkül bir durumda olduğum yalan değil. Lakin dilenci de değilim ben.
Öyle söyleme. Bu senin hakkın.
Yok, yok alamam Fırat Bey. Ama bana bir iş verirseniz çalışabilirim. Mesela sizin şoförlüğünüzü yapabilirim. Çok şey istiyorum belki sizden. Annenizi koruyamam. Ama sizi korumak için canımı dişime takıp çalışırım. Belki bu yüzden kendimi de affedebilirim. Ne olur bunu esirgemeyin ben.
Peki. Şimdilik öyle olsun. Kendini rahat hissedene kadar şoförlüğümü yap. Sonra istersen şirkette başka bir işe geçebilirsin.
Sağ olun Fırat Bey. Allah sizden razı olsun. Ne muradınız varsa versin.
İstediğin zaman gel başla, tamam?
Sağ olun.
Ya hiç mi bir şey duymadın bu herif hakkında arkadaş? Allah Allah ya. Vallahi ben bu Taka İsmail'in yaşamadığına inanmaya başladım ha. Bu nasıl iş kardeşim? Tamam tamam hadi kapat. Hadi selametle. Ya sabahtan beri sekiz kişiye sordum. Kimse tanımıyor ya bu Taka mıdır gemi midir İsmail'i. Yoksa bu Kazım bize bu herifin adını kafadan mı salladı?
Yok abicim. Taka var. Hatta taka değil. Koster, kum kosteri.
Bu ne oğlum?
Taka İsmail'in kum kosteri. Eğer bunu bulursanız Taka İsmail'i de bulursunuz dedi arkadaşım.
Arkadaş kim? Emniyetçi mi?
Hiç kusura bakma abicim, sana kaynağımı söyleyemem.
Ya oğlum geyik yapma söyle işte.
Ya sen geyik bil, karıştırma gerisini, hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ya işte bu Taka İsmail'in kosterine çalışan gemicilerden birinin adresini buldum ben. Gidip bir de ona soralım diyorum.
Vay gereksiz vay ya. Sen bütün bunların hepsini tek başına mı yaptın lan boşnak güzeli?
Sen bizden sadece börekçi mi çıkıyor sandın ha? Çerkes evladı, hadi.